Kaça aldım gene soruyorsunuzdur. Baran sen bunu kaça aldın falan. Ben fiyat veremiyorum arkadaşlar. Küfür de ediyorsunuzdur kesin niye vermiyorsun diye. Bakın ben şimdi bu bıçakları ekmek olarak, yani ekmek kesimi için özel yapılmış, tırtıklı olduğu için. Bakın buraya da şöyle şeyi var. Buraya yapıyorsun çıkmıyor. Buraya yapınca çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu gene yerine takacağım. Özelliklerini tanıtacağım. Mesela şey mi yaptırmak istiyorsunuz? Şunu koyalım kutumuza. Şunun özellikleri. Mesela sandviç yapmak istiyorsanız ekmeğini kesip veya içini açarak bununla içini açabilirsiniz. Ütü yapabilirsiniz dermişim. Şaka yaptım arkadaşlar. Bunun özelliği böyle. Hatta sucuk bile kesebilirsiniz. Ekmek kesebilirsiniz. Arasına kaşar koyup tost yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben bunu ara sıra videolarda kullanabilirim. Hatta ben bunun videosunu çekeceğim. Çalışan videosunu. Bunun nasıl çalıştığını size de o videoyla gösteririm. Ama bu sefer onun çalıştığını ben değil, tabii ki de kuzenim Ceyda gösterecek. İyi günler.